İsmim Burak Bozteke. Küçüklükten daha az bir görme kaybım vardı. Son 8 yıldır tamamen görmüyorum. Görsel hafızam hala olduğu için görmediğimin farkına varmadım bir süre. Müziğe yatkınlığımı Görme Engelliler Okulu'na gittiğimde aslında fark ettim. Ben çocukluktan beri şarkı söylüyorum. Piyano ve klasik gitar çalıyorum. Sende olmak ah ne güzel. Kaybolan bütün yılları karşımda, sende bulmak ah ne özel. Yaşanması imkansız bir rüya. Bir haftaya bir güne özgü bir şey değil. Ha, bugün biraz sevgililer gününe denk geldi ama. <laughs> Katana diyorum ben ona.
Katana mı?
Ha, bu şey Japonların keskin kılıcı mıydı o?
Evet.
Senin neyin var ya? Ne oldu? Ha. Sende bulmak ah ne güzel. Kaybolan bütün yılları karşımda oldum gerçek. Tutsam ben ellerine, gözlerinde kuşlar uçar, kalbimde kalbin çarpar. Tek benim sevdiğimsin, kalbimde kalbin çarpar. Güneş süzülürken ufuklarda, yangın sensizlik yazgın. Yazdım seni küllere yazdım, yazdım seni küllere yazdım. Doğuştan görme engelliyim fakat son 8 yıldır tamamen görmüyorum. Görüşümde 5 yaşındayken 11. ameliyatımda ufak bir doktor hatasından dolayı kademeli olarak azalmaya başladı. Görme Engelliler Okulu'na çok geç başladım. Onun için biraz yaşım ileri şu anki lisans arkadaşlarıma göre. 18 yaşında tamamen kaybettiğimi fark ettim. Görsel hafızam olduğu için çok geç anladım aslında. Yani müzikle olan ilişkim aslında tamamen çocukluktan beri olan bir şey. Sürekli şarkı söylüyordum evde ve böyle dinlediğim insanların seslerini taklit etmeye çalışıyordum. Görme Engelliler Okulu'na başladığımda oradaki müzik aletlerine erişimim olduğu için aslında buna hevesli olduğumu fark edip Yine oradaki bir öğretmenimden ders almaya başladım. Biraz ısrarcı davranarak. O süreçte de bunun aslında benim tamamını, hayatımın tamamını oluşturabileceğini düşündüğüm için tamamen müziğe yönelmeye karar verdim ve klasik gitar eğitimi ve piyano eğitimini Görme Engelliler Okulu'nda alıp Güzel Sanatlar Lisesi'nin sınavlarına girip kazandım. O şekilde müzik yolculuğuma devam ettim. Benim için yaşam şekli aslında ses. Çünkü sesin çok boyutuyla ilgilendiğim ve çok fazla ilgi duyduğum için aslında ses bana hayattaki her şey hakkında çok ciddi anlamda bilgi veriyordu. Kişinin mimikleri, el kol hareketleri, beni dinlerken etrafa bakıp bakmadığı veya işte el pozisyonu gibi birçok fiziksel hareketi hakkında ben aslında kişinin sesinden bilgi alabiliyorum. Yani ses benim için aslında sizin gözünüz. Çünkü ben gözümü kullanamadığım için kulaklarım çok daha aşırı hassas. Ses bu konuda benim hayatımın tamamını oluşturduğu için işitmeme çok dikkat etmeye çalışıyorum. Gerek kontroller, gerek dikkat etmem gereken, maruz kalmamam gereken ses seviyelerinden kaçınmaya çalışıyorum. Şarkı yapmayı, müzikle uğraşmayı çok sevdiğim ve hani gerçekten bunun benim hayattaki en büyük anahtarım olabileceğini ortaokulda hissettiğim için tüm profesyonel hayatımı müziğe yönlendirdim. O açıdan sadece müziği icra etmek değil ya da yapılmış müzikleri icra etmek değil, kendi şarkılarımı yazmaya başladım, sözlerimi, müziklerimi. Yine ortaokulda ses yazılımlarına merak duydum. 2014 yılında ilk bilgisayarımı aldığımda programlamayla tanıştım. O süreçte müzik eğitimi aldığım için acaba ben bu sesi nasıl daha iyi kaydederim ve kendi kendime dinlerken nasıl daha çok keyif alabilirim öğrenmek için aslında müzik yazılımlarına merak duydum ve o gün bugündür müziği gerçekten hem icra etmek konusunda hem prodüksiyonunu yapmak, işte altyapısı olur veya mix mastering tarafları olur. Bunlara çok fazla ilgi duyduğumu bunları deneye deneye öğrendim. Aslında ben yine 2021'de birincisi düzenlenen Uluslararası Görme Engelliler Şarkı Yarışması'na kendi sözüm, müziğim, prodüksiyonumla katılıp Türkiye'yi temsil ettim. Bunun önce seçmeleri Türkiye'de oldu halk oylamasıyla ve katılan görme engelli arkadaşlar arasında Türkiye'yi temsil etme hakkını bana layık gördüler. Oraya katıldığımda Türkiye'yi ikincilikle temsil etme başarısını elde ettim. Daha sonra 2023 yılında ikincisine katıldım yarışmanın. Tutsak ismini verdiğim parçamla yarışmaya katıldım. Ve orada da üçüncü oldum. Yine aynı arenada, uluslararası arenada ikinci defa Türkiye'yi temsil ederken. Net 13-14 şarkım var. Sözü, müziği, düzenlemesi tamamen bana ait.
Sosyal çevremde de insanlarla iletişim kurma konusunda herhangi bir problem yaşamadım. Çaldığım enstrümanlar, benim ana branşım klasik gitar. Klasik gitarı 15 yıldır çalıyorum. Yan dal olarak da piyano çalıyorum. Piyanoyu da 12 yıl oluyor. Evet, 12 yıldır piyano çalıyorum. Onun dışında piyano ve klasik gitar kadar iyi olmasa da ut çalıyorum. Güzel sanatlarda ben bir dönem viola eğitimi aldım. Viola çalıyordum. Ritim enstrümanları, perküsyon aletlerini çalıyorum. Darbuka, işte bendir, bateri ve gitar çeşitlerinin tamamını çalıyorum. Bas gitar, akustik gitar, elektro gitar. Ben bir enstrümanla minimum bir 20 dakika geçirince en azından çalmak istediğim şeyi icra edebilecek duruma geliyorum. Kendim onu keşfedebiliyorum. Yani o konuda müzik yeteneğim beni zaten o konuda çok mutlu ediyor açıkçası. Çünkü ben insanlara ulaşmayı istiyorum. İnsanların ruhuna dokunabileceğime inanıyorum. Çünkü hani benim şarkılarım şu dönemki şarkılar gibi çok değil. Daha böyle insanların hislerini ifade eden şeyler. Daha anlamlı sözlerle, daha anlamlı cümlelerle.